Beni hepiniz çizgi filmden tanıyorsunuz, komiyim, çılgınım, biraz da açım. Ama gerçekte nasılım, hiç düşündünüz mü? Tasmanya canavarı, küçük ve sevimli bir hayvan gibi görünse de aslında güçlü bir yırtıcıdır. Ortalama 30 santimetre uzunluğundadır ve güçlü çeneleriyle tanınır. Sıradan bir görünüşü vardır ama bu ona masum bir hava katmaz. Aç olduğunda leşleri ve küçük memelileri yer, hatta kendi türüyle bile beslenebilir. Saldırgan bir yapısı vardır ve avlanma sırasında kendisine karşı çıkan rakiplerine karşı acımasızdır. Tasmanya canavarının çıkardığı gece ormanda duyulduğunda oldukça korkutucudur. Özellikle kavga sırasında ya da bir şey yerken çıkardığı birçok insanı korkutacak niteliktedir. Tasmanya canavarının çene gücü, vücut ağırlığına oranla oldukça yüksektir. Kemiklerini kırabilir ve sert dokuları rahatça parçalayabilir. Bu onu doğanın en etkili avcılarından biri yapar. Tasmanya canavarı, nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan bir türdür. Kanserli tümörlerin yaygınlaşması ve habitat kaybı, popülasyonlarını tehdit başlıca etkenlerdir. Tasmanya canavarı hem korkunç hem de ilginç bir yaratık.